Ve iz kâle rabbuke lil melâike. Allah'ımız meleklere, şimdi şöyle biraz tarihin gerisine doğru gidelim. Dünyanın e, ekrandan görülüyor. Başlangıç noktası burası. Dünya burada yaratıldı. on dört milyar yıl falan, ayrıntıya gerek yok. Peki insanlar ne zaman yaratıldı? İşte şurada, hatta daha da küçük yapmak istiyorum. Şöyle son küçücük noktada yaratıldı. Biz şurada yaşıyoruz. Bitişine de şurada küçücük bir yer var. Ondan sonra kıyamet. Başlangıcı burası. Adem Aleyhisselam burada yaratıldı. Bundan sonra da son işte şurada ne kadar yer olursa. O bile fazla. Gösterdiğim yer bile fazla. Daha küçük göstersem bir şey anlaşılmayacak diye. Şimdi Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yaratacağı zaman Kâle rabbuke lil melâ inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzüne halife yaratacağım. Halife demek yani bir e, kişi benim halefim, yani benim yaptığım işleri aynen devam ettirecek. Fi tenfizil ahkam, ahkamillahi teala. Allah'ın hükümlerini Allah ne istiyorsa yaratılan kul, yani Adem Aleyhisselam, yani insan, Allah'ın ilahi iradesini hiçbirini yere düşürmeden harfiyen yerine getirmek. Bizim yapımız bu. Biz kuluz, bizi yaratan Rabbimiz bizden ne istiyorsa harfiyen onları yerine getirmek. İşte buna ne diyorlar? Efendim zillullah denilmiş mesela halifelere, Osmanlı padişahlara zillullah denilmiş. Bu tabirlerde bir sakınca yok. Yani Allah'ın ilahi hükümlerini efendim asli halini bozmadan e, onu olduğu gibi uygulamak. Bir nevi Allah'ın temsilcisi oluyorsun. Olamaz böyle bir şey ama halifetullah. Buradaki kelimeden cesaret alarak konuşuyoruz. Yani Allah Celle Celaluhu'nun ilahi hükümlerini birebir yerine getirmek. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin ilahi hükümlerini noksansız, bir zerre hata yapmadan yerine getirdi. Bismillah sübhanellezi esra bi abdihi. Kulum diyor Allah. Benim kulum. Yani ben kulumda görmek istediğim, yarattığım kulumda görmek istediğim bütün güzellik Habibimde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de var. Onun için Allah Teala kulum diyor. Kulluk, abdiyet en yüksek makamdır. Yani hani bir insan der ya efendim çok kaliteli bir adamdır veya bir bilim adamı, ilim adamıdır veya bir efendim bir iş yapıyordur. Bu adamım benim, bu on numaralı bir adam, adamım. Yani bir insanda görmek istediğim veya bir e, ustada görmek istediğim bütün özellik bunda var. Adamım, halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Kalu etecelu fiha men yufsidu fiha ve yesfikü dima. Ya Rabbim, etecelu fiha, yeryüzünde men yufsidu, fesat çıkaracak. Evvelki derslerde geçti. Fesat üç şeyle olur. İnsanların canına, insanların ırzına, namusuna, insanların malına zarar vermek fesattır. İnsanların canı, insanların malı, insanların ırz ve namusuna zarar vermek fesat. Bozmak, bozmak. Biz fesat çıkartmaya gelmedik.
Melekler dediler ki etecalu fiha, efendim yeryüzünde men yufsid, fesat çıkaracak. İnsanlara bunu kullandılar. Ve yesfiku dima, kan dökecek. Mevla Celle Celal, hemen bunun cevabını verelim. Ee, Adem Aleyhisselam yaratıldıktan sonra Mevla kullarına, yani bize e, haccı farz kıldıktan sonra bütün milyonlar hacca gidiyorlar. Lebbeyk! Orada bir araya geliyor. Gelindikten sonra Allah Celle Celaluhu, ey meleklerim, kullarımı görüyor musunuz? Evet. Niye bir araya geldiler? Arafat'ta lebbeyk ya Rabbi, bizi affet ya Rabbi. İlâki abdükel asi etak mukirrellü zünub fakat daak. Günahımızı itiraf ediyoruz, huzuruna gel, affet bizi ya Rabbi. Orada efendim herhangi bir kargaşa olmaz. Dualar yapılır. Bunlar ne yapıyorlar? Ya Rabbim sana münacaat ediyorlar. Sonra gidiyorlar kurban kesiyorlar. Bak bunlar kurban kesiyorlar ama kan dökmüyorlar. Benim emrimi yerine getiriyorlar. Allah bize ne derse biz onu yaparız. Allah Celle Celaluhu neyi emrediyor? Ya İbrahim, buyur ya Rabbi. Efendim oğlunu al, evet. Efendim Mina'ya götür, evet, orada kes. İbrahim Aleyhisselam, ey Allah'ım evlat kesilir mi ya demedi. Deseydi peygamberlikten atılırdı. Tamam ya Rabbi. Emreden sensin. Sen ne emrettiğini bilirsin. Sen her şeyin en doğrusunu kabul ediyorum ya Rabbi dedi. Götürdü. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah Celle Celaluhu tamam. Kendini ispatladın. İnsan kesilmez. Allah her şeyin en doğrusunu biliyor. Kad saddakta rü'ya. Sen felemme esleme ve tellahu lil cebin ve nadeynahu ya İbrahim. Allahu Teala ve tekrar ya İbrahim, ona nida edildi. Sen kendini ispatladın. Mesele bu. Allah bize neyi emret? Biz onu yaparız. Kes, keseriz. Efendim, kurban kes, kurban keseriz. Huzuruma gel, dururuz. Bir kaç saat yemeden içmeden oruç tutarız. Şuradan birazını ver, kırkta birini veririz. Bunu yaparsan Allahu Teala kulum der. Ve nahnu, şimdi melekler dediler ki قَالُوا اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا ve yesfiku dima, kan dökecek. Ve nahnu, şimdi bu itirazı tefsirlerde geçiyor. Daha evvelden dünyada feriştahlar vesaire, başka canlılar vardı. İşte cinlerin benzerleri vesaire. Onlar çok böyle dünyayı fesada boğdular. Zannettiler ki yani insan mevcuda bakıyor. Ya böyle mi olacak? Melekler de orada bu yanılgıya düştüler. Ve nahnu nusebbihu bihamdike, seni tesbih ediyor ve nukaddisu lek, seni takdis ediyoruz. Sübhanallah ve bihamdihi diyoruz. Kale inni a'lemu ma la ta'lemun. Sizin bilmediğiniz şeyler var. Sizin bilmediğinizi ben bilirim dedi. Sonra efendim bu konularla alakalı e, bir iki hadis var. Arz edeyim. Diğer ayete hemen geçeyim diyordum. Duhiyetil ardu min Mekke. Yeryüzü yaratılış Kabe-i Muazzama'dan başladı.
Kabe-i Muazzama ilk yaratılan nokta orası oldu. Ve kânetil melâike tatuhu bil beyt fi evvel men tafe bihi. İlk Kabe-i Muazzama'yı melekler tavaf ettiler. İlk melekler onu inşa ettiler. Ve hiyel ardulleti kâlallahu inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde halife yaratacağım. Kânen nebiyyü izâ heleke kavmuhu ve necâhu ve salihune etâhu ve ma'ahu <clears throat> feyabudûnallâhe biha hatta yemutu fîhâ. Ve inne kabru Nuh. Her peygamber oraya geldi. Kabe-i Muazzama'ya uğramayan, Kabe-i Muazzama'ya gelmeyen bir peygamber yok. Bütün peygamberler Kabe-i Muazzama'ya gelmişler. Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmişlerdir. Burada ne diyor? Yemutune fîhâ ve hatta orada vefat etmiş. Safa ile Merve arasında rivayet yetmiş bin peygamber yatmaktadır. Safa ile Merve'de. Efendim Kabe'nin kapısıyla Zemzem arasında doksan peygamber yatmaktadır. Bak burada isim veriyor. Ve inne kabru Nuh ve Hud ve Şuayb ve Salih beyne Zemzem ve beyne ruknül vel makam. İşte Zemzem'le maka yani rükün dediğimiz işte o e, rüknü yemani, e, e, rüknü Hacer, Hacer-ül Esved. Bir de rükün dediğimiz ve tehazü makam İbrahim'e musalla, makam İbrahim. İşte o mahalde. O mahalde oluyor. Halakallahu Adem'e ve tulu sittune zira'an. Bu da Buhari hadisidir bakın. Ee, Allah Adem Aleyhisselam yarattığında boyu altmış zira idi. altmış bir zira kırk sekiz elli santimdir. altı kere beş otuz metre yapar. Buhari hadisidir. Böyle bir şey olur mu? Hayır. Yani itiraz edilmesi tehlikeli. Sahih bir hadis-i şerif. Sümme kâle izheb fesellim alâ ulâike minel melâikete feslemi mâ yuhayyuneke. Git o meleklere selam ver. Git o meleklere selam ver. Gittiler ona selam. Tahiyyetüke ve tahiyyetü zürriyetike. Esselamu aleykum. Melekler geldiler. Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam meleklere gitti. Adem Aleyhisselam meleklere selam verdi. Melekler de fekal esselamu aleyk ve rahmetullah. Allah'ın rahmeti yani esselamu aleyke ve rahmetullah'ı eklediler. Fekullu men yedhulul cenne ala sureti Adem. Cennete girenlerin hepsi Adem Aleyhisselam'ın boyunda girecek. Felem yezelil halkı yankusu hattel an. Yaratılış efendim mesela Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam dönemindeki boylar böyleydi. Nuh Aleyhisselam döneminden sonra Musa Aleyhisselam döneminde biraz küçüldü. Musa Aleyhisselam döneminde normal iki metrelere kadar indi. Yani bu, bu şekilde bu Buhari hadisidir. Yani bir tarihi bir bilgi falan değil.